Günümüzde ülkelerin gelişmişliği kişi başına elektrik tüketimiyle ölçülüyor ve elektrik de keşfedildiği günden beri dünyanın kaderi üzerinde önemli bir role sahip. Bütün dünyada hızla artan elektrik enerjisi talebi mevcutken talebin karşılanabilmesinde büyük sıkıntılar yaşanıyor. Bunların başında da küresel ısınmaya neden olduğu bilinen ve elektrik üretiminde atmosfere salınan karbondioksit miktarının giderek artması geliyor. İnsan hayatının vazgeçilmezleri arasında yer alan elektriğin üretimi de tüketimi kadar sıkıntı yaratmakta. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı'nın iki bin yedi yılı verilerine göre bin dokuz yüz yetmiş bir iki bin dört yılları arasında dünya elektrik üretimindeki yıllık ortalama artış oranı yüzde üç nokta yedi. Kömürün hala elektrik üretiminde birinci derecede enerji kaynağı olarak en büyük paya sahip olduğu bu araştırmada görülebiliyor. Rakamlara bakıldığında bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yüzde kırk nokta yedi olan kömürün elektrik üretimindeki payı iki bin dört yılında yüzde otuz dokuz nokta sekiz olmuş. Bu yıllarda elektrik üretiminde kullanılan petrol türevlerinin payında ise oldukça önemli oranda bir düşüş meydana gelmiş ve yüzde yirmi nokta dokuz olan bu oran yüzde altı nokta yediye gerilemiş. Elektrik enerjisi üretiminde kullanılan diğer önemli kaynaklardan olan nükleer enerji ve doğalgaz kaynaklarının kullanım oranlarında ise artış olduğu görülüyor. Nükleer enerjinin payı yüzde iki nokta birlerdeyken yüzde on beş nokta yedilere, doğalgazın payı ise yüzde on üç nokta üç iken yüzde on dokuz nokta altıya çıkmış. Toplam elektrik üretimindeki hidroelektriğin payının yüzde yirmi üçten yüzde on altı nokta bire düştüğü görülüyor. Bu araştırmadan anlaşılıyor ki güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal enerji gibi yenilenebilir enerji kaynaklarının elektrik üretimindeki payları iki bin dört yılında sadece yüzde iki nokta bir gibi oldukça düşük bir oranda kalıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaptığı bir araştırmaya göre dünyadaki en pahalı elektrik Türkiye'de. Bu rapora göre Türkiye'de enerji tüketimi üretim miktarını aşıyor ve bu durumun devam etmesi halinde iki bin dokuz yılından itibaren Türkiye'yi ciddi bir enerji açığı bekliyor. Dünyadaki elektrik enerjisi maliyetleri beş beş nokta beş sent civarındayken Türkiye'de maliyet sekiz nokta altı sent. Maliyetin bu kadar yüksek olmasının nedeni ise petrol ve doğalgaz fiyatlarında son zamanlarda hızlı artışla birlikte elektrik şebekesindeki yüzde on sekizleri bulan kayıp ve kaçak oranlarının yüksekliğine bağlanıyor.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun raporunda dikkat çeken en önemli sorunsa Türkiye'nin enerjide dışa bağımlı hale gelmiş olması. Bugün Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılık oranı yüzde yetmiş ikiler düzeyine ulaşmış durumda. Son yıllarda karşı karşıya kalınan gerçek, özellikle sanayinin doğalgaza bağımlı hale gelmiş olması, komşu ülkelerden alınan doğalgaz nedeniyle kesinti ve aksamaların yaşanması. Ayrıca bu ülkeler arasındaki herhangi bir anlaşmazlığın dahi Türkiye'yi etkiler hale gelmesi, enerji konusuna bir an önce kalıcı çözümler bulunmasını zorunlu hale getiriyor. Zira Türkiye İstatistik Kurumu'nun raporunda elektrik üretiminde doğalgazın payına dikkat çekiliyor. Avrupa Birliği'ne dahil ülkelerde doğalgazın elektrik üretimindeki payı yüzde yirmilerdeyken, Türkiye'de bu oran yüzde kırk yedi nokta üçe yükselmiş durumda. Durum böyle devam edecek olursa iki bin yirmi yılına gelindiğinde doğalgazın elektrik üretimindeki payı yüzde yetmişlere çıkacak. Türkiye Elektrik İşletmeleri Anonim Şirketi tarafından hazırlanan ve iki bin sekiz iki bin on yedi yıllarını kapsayan on yıllık üretim kapasite projeksiyonuna göre önümüzdeki yıllarda elektrik enerjisi talebinin yılda yaklaşık yüzde sekiz civarında artış göstereceği tahmin ediliyor. iki bin dokuz yılında iki yüz on altı bin yüz sekiz gigawatt saat olarak planlanan elektrik üretimi her yıl kademeli olarak artarak iki bin on yedi yılına gelindiğinde iki yüz elli dokuz bin otuz dokuz gigawatt saat olarak üretimin gerçekleşmesi hedefleniyor. Bu üretimin de iki bin dokuz yılında yüzde kırk sekiz nokta seksenin, iki bin on yedi yılında ise yüzde kırk iki nokta kırk yedisinin doğal gaz yoluyla üretilmesi planlanıyor. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki, Türkiye'de kişi başına elektrik tüketiminin dünya ülkeleriyle kıyaslandığında çok da yüksek olmadığı görülüyor. Türkiye'de yılda iki bin elli kilowatt saat olan kişi başına elektrik tüketimi Amerika Birleşik Devletleri'nde on üç bin iki yüz elli, Yunanistan'da beş bin elli ve Almanya'da altı bin dokuz yüz kilowatt saat. Türkiye stratejik konumu dolayısıyla enerji koridoru görevini üstleniyor. Buna rağmen enerjide dışa bağımlılıktan kurtulamayan Türkiye'de yeni enerji kaynaklarının devreye girmesi, mevcut enerjinin de verimli kullanılmasının önemi daha da artmaktadır.